Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nisa Akademi altıncı sınıf İngilizce ikinci ünite Yummy Breakfast'tan bir adet soru çözeceğiz. Gelin çözelim. Which of the following four food or drink does Mary not? Not diyor, yapmaz diyor. Have, a, have ne yazıyor ya? Ha, have for breakfast. Şimdi Mary'nin söylediklerini okuyalım, şöyle daha da yakınlaştıralım. I am Mary. I'm student. Ben Mary. Ben bir öğrenciyim. I get up at half past six in the morning. Ben altı buçukta sabah uyanırım. And have breakfast at seven A M. Sonra yani ve ben e, saat tam yedide yemeğimi yerim diyor. Ben yemeği yerken eggs yani yumurta, olives, zeytinler and cheese peynir yerim diyor. In the morning sabah yerim diyor. Yumurtalar are my favorites because yumurtalar benim favorim. Fakat e, they are very nutritious and protein. Hem de e, besleyici ve protein içeriyor. I like milk for breakfast. Ben süt içmeyi çok severim. Because it has calcium. Kalsiyum var içinde diyor. I don't like junk food. Ben sağlıksız abur cubur şeyler yemem. E, fakat nutritious. They are not nutritious. Bunlar sağlıklı değil diyor. Şimdi Mary sütü seviyor, içiyor. Yumurta da yiyor. Peynir de yiyor. Fakat bu salam herhalde. Salam yemiyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.